Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Danteller birbirinden estetik ve göz alıcı tasarımlarıyla evlerimizi renklendirmekte ve süslemektedir. Geçtiğimiz yıllardan itibaren dantel ürünlerin ve parçaların ne kadar kıymetli olduğu tekrar hatırlanmış ve danteller eski önemine kavuşmuştur. Danteller yeni modeller ve örneklerle hanımlardan büyük ilgi görmeye başlamıştır. Dantel vitrin takımlarındaki çeşitleri son derece fazladır. Bizler de bu dantel modellerini sizler için bir arada topladık. Bunun gibi ve daha fazla modeller için bizleri takibe almayı unutmayın. İyi seyirler.